Omuzlarımı çevirdim öne doğru. Buradan guard'dayım. Güzel, şimdi sol. İki. Çektim. Vurdum, koydum. Evet, iki. Parmak diğer parmaklarımın üstünde. Üç. Üç. Dört. Dizimi göğsüme çektim. Hop. Vurdum, koydum. Tekrar. Hep aynı ayak tutacağım. Güzel. Buyurun. Güzel. Hop. Güzel. İki. Bir. İki. Güzel. Bir, iki. Güzel. Evet. Güzel. Evet. Kollarınızı açmadan daha güzel olacak. Vücut karşıda. Evet. Gardınızı açmayın. Kol. Evet. Beraber. Sol elimle içeriden çevirdim. Çevirdim. Döndürdüm. Evet. Merhabalar, ismim Nur Böcekdere. Antalya Büyükşehir Belediye'mize bağlı ASİM'lerimizde kadın savunma derslerimiz devam ediyor. Derslerimizde fiziksel savunma, tehdit anında nasıl doğru tepki vermemiz gerektiğini gösteriyoruz. Bu doğrultuda vatandaşlarımızdan olumlu dönüşler alıyoruz. Ee, burada stres attıklarını, sosyalleştiklerini, dışarıda daha özgüvenli olduklarını söylüyorlar. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Merhabalar, ismim Fatma Kahraman Ayhan. Savunma sporlarına başladım. Ee, gerçekten ikinci dersimiz olmasına rağmen çok güzel ve eğlenceli gidiyor. Bu yaşta bu sporu yapabildiğim için mutluyum. Burada e, günün yorgunluğunu e, öğretmen olduğum için atabiliyorum. Eğleniyorum, stres e, üzerimden kalkıyor. Eve moral e, ve motivasyon dolu bir şekilde dönebiliyorum. Günümüzde Türkiye şartlarında her geçen gün bu spora e, kadınlar anlamında ihtiyaç duyulduğunu hissediyorum. Bugüne kadar böyle bir sorun yaşamadım ama bu yaşamayacağım anlamına gelmemekte. O yüzden bu sporu da denemek istedim ve tüm e, hemcinslerime bu sporu tavsiye ederim. Bu imkanları sağladığı için e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e de teşekkürlerimi sunuyorum.